Evet arkadaşlar, yılbaşı etkinliğinin birinci etkinliği olan şu gift box'ları göstereceğim size. Raven'de kastım altmış tane kasabildim. Onunla kanat almayı düşünüyorum. Kanadım bitti. Pardon, o değildi. Buydu. Hmm, gift. Bu değilmiş. Aynen. Mesela buradan arkadaşlar beş tane bunları alabiliyorsunuz. yirmi tane e, aksesuar ne bilmiyorum. Tane bu. En güzeli bence Magic Bekle. Kanat. Biz kanat alalım. Ne versin kanadımız? üç S P versin. Bunu seçmesi de güzel. Kanat aldık. T S'ye basalım. Kanadı göstereyim size. Böyle de bir kanat alabiliyorsunuz altmış tane. üç S P veriyor. Bu birinci etkinlik. Diğerlerini de devamında göreceğiz. İyi oyunlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kış tatili ikinci etkinliğiyle beraberiz. Herkesin en çok beğendiği etkinlik galiba Mavi Kutu etkinliği. Moradon'dan geldik. Şuradan ışınlanıyoruz. Evet. Burası Mora Adası. Bugün bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Parti kuralım hemen. Son vuruş yapana da on ikinci amblem veriyor arkadaşlar. on beş günlük. yüzde yirmi X, elli def ve sanırım iki N P artışı veriyordu. Şu an C ikideyiz, O üç. C birde aldık biraz önce. O bir, O ikide de aldık sırasıyla. Buradan sonra da C üçe geçeceğiz. Oradan O dörde. Bütün kaplar da çıkıyor. Kaplarda. Çıkınca skill işliyor galiba. Herkes skill vuruyor. Ben gidip R'ye vuruyorum ama. Bakalım. Evet, burada olan herkese veriyor arkadaşlar. Atak yapmanıza da gerek yok bu arada. sekiz saatte bir çıkıyor. Bunları takip ederseniz güzel mavi kutu kasarsınız. Tabi piyasası bayağı düşecek. Bu arada çıkmış. Gidelim birkaç tane vuralım. Evet, aldık mavi kutumuzu. Şimdi hemen C üçe geçiyoruz. Görüyorsunuz server başında kalabalık hala var. Server kurulunca da böyleydi. Tabi free mavi kutu olunca herkes hücum ediyor. İşte buradan böyle gidiyorsunuz. İleride Postman var. Oradan Mor Adası'na geçiyorsunuz. İkinci etkinlik de böyle arkadaşlar. Üçüncüsüne bakalım.
Evet arkadaşlar. Bu da e, üçüncü etkinlik, yılbaşı tatili etkinliği üçüncüsü. Red Chicken etkinliği. Bundan Feather ve Meat çıkıyor. Feather yedi tane yapınca kırdırabiliyorsunuz. Değişik ödüller veriyor. Bunu forumdan bakabilirsiniz. Ben de videonun altına resim olarak atabilirim. Bunu kesiyorsunuz, kesiyorsunuz R ile. Yalnız pet ile kesmeyin. Bant sebebi. Bazı arkadaşlar bilmiyor tabii. Onları iletiyoruz, uyarıyoruz. Zor çıkıyor. yüzde beş drop rate'i var Feather'ın. Meat'in yüzde seksen beş sanırım. Meat çok çıkıyor da. Adam cayır cayır kesiyor. Evet arkadaşlar, sonunda yedi tane yapabildik bundan. Çok zor düşüyor. Çok, aşırı zor düşüyor hem de. Dördüncü etkinlikte bunu kırdırma. Bir de ona bakalım ne düşecek. yedi tane yapınca kırdırabiliyorsunuz sanırım. Şuradan ilk defa kırdıracağım. Snowman T T attı. Lanet olsun. yedi tane çok zor çıkardım ama hiçbir işe yaramayan bir şey attı. Bu da böyle güzel şeyler de atabiliyor. İyi oyunlar arkadaşlar.